Hadi 1, 2, 3.
1, 2, 3. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün nereye geldik? Alparslan'ın fotoğraf çekimine geldik.
Alparslan aşırı mutlu gördüğünüz gibi.
Alparslan rahat durursun.
Anneciğim nereye geldin?
Onun gözü şeyde, sopada, selfie çubuğunda onun gözü.
Onu istiyor şu an.
Tripod'da.
Benim gözlüğümü, saçımı yolmak istiyor. Böyle eğleniyor çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi Alparslan fotoğraf çekimine geldik. Alparslan 20 günlük falan da değil mi canım, gelmiştik.
İlk çekildiğimizde evet, bebek çekimiydi evet.
20 günlük falan bebek çekiminde, yeni doğan çekiminde de buraya gelmiştik. Şimdi tekrar geldik. Aşırı güzel olmuş. Yeni düzenlemeler yapılmış. Onları da sizinle paylaşacağız.
Ben şimdi bu geldiğimiz alana bir konsepti falan göstereyim mi arkadaşlara?
Göster aşkım.
Göstereyim mi? Tamam. Evet, burası giriş. Şöyle şurada bebek kostümleri. Bir sürü, bir dünya ne isterseniz var.
Nereye gel?
Şöyle de manzara desenleri var. Arka desen, arka plan.
Alparslan.
Burada da bir Instagram'a hikaye atma olayı var.
Takip edin, takip edin. <laughs>
Şu o kafandaki ne ya?
Çok güzel.
Kızılderililere benzedin.
Kızılderilileremiş benzedi. Bu Alparslan burada ne var bakar mısın? Bu nedir bu? Bu nedir? Fotoğrafçımızın bize jesti. Bu kadar kibar insanlarla çalışıyoruz bu arada, farkında mısınız? Neyse, bu da altında göstereyim size. Bu ne bu? Bu ne? Bu don nedir bu don? Bu don nedir bu? Çok güzel olacaksın Bibito. Şimdi bir kostüm daha seçeceğiz Alparslan Bey'e bunun haricinde. Bu fotoğrafçımızın jestiydi. Ona da bakalım. Çok çeşit kostüm var. Ben buraya geldiğimde aklımı yiyorum yani. Ne seçeceğimi bilemiyorum. Çünkü hepsi birbirinden şık. Şimdi bakalım bakalım neler var.
Bu arada Alparslan da çok mutlu.
Aşırı. Aşırı. Surata bak. Çirkin ördek.
Çirkin ördek yavrusu. <laughs> Hadi bakalım diğer kostümümüzü de seçelim.
Hadi sen burada oyna anneciğim. Otur. Otur. Kayıt.
Evet.
3, 2, 1. Kayıt. Gel. Şimdi burada kostümler var. Tabii bu kostümlerin 3'te 1'i. Yani aklınızı kaybedersiniz. Ama Alparslan'ın herhalde ay aralığı burası değil mi? Ay aralığı burası. Bunlar yeni doğan. Şunlar kız taşları. Onları da göstereyim. Çok çok güzeller ya. Bir de Alparslan'ın fil yapmıştık değil mi biz? Fil de vardı. Şimdi şuradan ufak ufak göstereyim. Anam bu nedir bu? Bu ne salak? Bu ne ya?
Tamam, Alparslan için bakalım hayatım.
Ay aşkım tamam da ben böyle.
Boş ver, aklın başka yerlere gitmesin.
Ay bu ne?
O erkek için değil ki.
Erkek için.
Hadi ya. Hiç öyle görünmüyor ama.
Aşkım. Erkek için olanlar burada. Adam adam adam.
Bu ne ya? Ben bunların hepsini eve götürebiliyor muyum? <laughs> Hepsi benim olabilir mi lütfen? Hadi ben seçtim. Şimdi biraz bakayım. Seçtiklerimi göstereceğim. Ya bunları seçtim aslında ama bunlar arasında karar vereceğim şimdi. Şu konsept benim çok hoşuma gidiyor. Neyse ufaktan başlayalım bakalım.
Bekle.
Neye karar vereceğiz? Görelim. Sürpriz!
Büşra!
Korkmadım.
Korkmadın mı?
Sushici olayım.
Ne olacaksın? Duşici mi olacaksın? Daha çok şey nineye benzedin.
Şimdi bak. Şu.
Alparslan ne yapıyor? Alparslan burada. Alparslan yaramazlık yapmanın peşinde. Alparslan! Alparslan! Ne yapıyorsun lan? He? Gel babaya gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel babaya gel gel gel. Hadi gel al telefonu gel.
Hayvan oldum.
Hadi gelebilirsen alırsın hadi gel.
Bak burada ne var? Bak burada ne var? Ne oldu?
Ne ya?
Sence?
Fil oldu.
Benim abla diyor ya ne ya? Ne oldu?
Kim geldi?
Ben geldim.
Hoş geldin.
Kambersiz düğün olmazmış. Ne oldu?
Fil.
Sensin fil.
Uçan fil.
Evet, uçan film ben.
Uçan mor fil.
Ne rengim? Mor. Mor film ben. Bak burada da kırmızı portakal. Evet, mor film. Mor. Hem de mosmor bir film. Bu ne?
Oh vişne.
Saçmalama kayısı.
Kayısı mı?
Hadi Alparslan hazırlanmaya başlıyor.
Hadi başlayalım mı artık? Hadi başlayalım.
Üstünü değiştirelim. Harika oldun anneciğim. Teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim.
Son bir tane düğmemiz kaldı. Onu da taktık. Hazırız. Hadi geçelim hadi.
Ay. Ay burada ne var? Şöyle üstüne
Şu yanlardan tutarsa Alparslan düşmez. Sırtını yaslayacağım.
Sırtını aynen öyle o tarafa.
ya da ters mi çevirsem?
Bak sen gel bu tarafa. Sen dur oradan.
Heh, çabuk çek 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 çek. Sen oraya geç Büşra.
Alparslan. İşte gidiyorum.
Yok ben buradayım, ben buradayım, korkma.
Hani benim oğlum? Saçını düzeltsene yana doğru. Alparslan önü görünmüyor. Gel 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 gel.
Tam şuradan güldür ki makine burada.
Geldi. Bak burada ne var Alparslan? C. C. Gülsene. C.
Babam düşme diye buradayım ben. Hop. <laughs> Nereye gittik? <laughs> Tamam bir şey yok, tamam korkma. Tamam babacığım tamam buradayım oğlum.
Çok güzel çıktı.
Ya.
Gel bir bak.
Alayım mı bu pozu bittiyse?
Ya şapşal.
Bakabilir miyim?
Harikasın.
He baba. Güzel çıkmış.
Alparslan.
Tam şapşik. Tam şapşik.
Alparslan.
Tam şapşik.
Ne yapıyorsun anne?
<laughs> Görüyor musun ne yapıyor portakal?
Ha, ver ver çekil.
Dur ama tutması lazım.
İki eliyle tutması lazım. Bırak bir.
Öyle de dengede duramaz. Al oğlum.
O zaman şeyi alalım artık oradan.
Bekle dur, bekle, bekle dur.
Ne diyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Geri çık. Tamam, tamam, tamam babacığım, tamam, tamam.
Tamam tamam.
Tamam.
Tamam hadi bunu alalım artık aşkım. Yok yok tamam yok. Tamam haklısın haklısın, korktun.
Bunu mu alayım?
Evet korktun korktun, özür dileriz özür dileriz.
<laughs> Ne oldu oğlum sana?
Özür dileriz.
Tamam bak burada ne var Alparslan, bak bak.
Özür dileriz özür
Bak oğlum bak
Cildi
dileriz.
bak.
hassas mı?
Ha, evet.
Cildi.
Bak. Hadi gel, gel babacığım hadi.
Gel bak burada ne var gel.
Hadi gel. Hadi bak burada ne var? Al, al oğlum. Sen tut ama sen tut.
Ağzınla değil aşkım al. Al bebeğim al.
Tembellik yapma, sen tut.
Keseyim mi bir tanesini?
Keselim.
Ama üstü batacak o yüzden.
Al kes bunu, al, al.
Ha, dur son yakından da çekeyim.
Aynen iyice çeksin.
Ne oldu oğlum?
Sonra
Portakal mı yiyorsun sen?
Ver hayatım. Ver sana
Ne yapıyorsunuz Büşra Hanım?
Büşra anlat orada ne yaptığını.
Portakal. Alparslan Bey.
Kabuklu yiyemiyor muymuş?
Yok kabuklu yiyecek. Tüm yiyemiyor.
Alparslan.
Alparslan
Ama vişnenin kabuğunu soymadan yiyoruz. Kayısıyı da soymuyoruz. Kayısı dedim.
Bu kayısı zaten.
E?
Getireyim.
alıyorum bunu.
Getir.
Bak burada ne var? Alparslan. Bak burada ne var?
Çekirdeğini aldın mı?
Çok salak.
Beklersen yediresin kendini.
Çok tembel. Al anneciğim bak ağza bak. Al anneciğim. Alparslan al al. Harikasın. Ay, seni yerim. Beğenmedi galiba.
<laughs> Attı.
Portakalla yalnız ilk tanışması.
Attı yere attı.
Öyle mi? İlk defa?
İlk. Aynen.
Al. Yok ellerinle tut babacığım. Al bunu.
Çok komik bu.
Bakışa bak ya.
Çok salak. Aşırı salak.
Çok sevdi ama portakalı.
Sever çünkü o bir portakal.
Güzel mi? Çok mu güzel? Ha?
Heh, tamam hadi düşürdük yeter. Al canım.
Midesi dayanmaz. Bak bak.
Alacağım. Alparslan. Ne oldu?
Bu yenmez. Babacığım bu yenmez.
Maşallah aşırı iştahlıyız.
<laughs> Çok meyilli bu.
Sanki billur bir pınar.
Harikasın. Onu da katla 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 katla. Elinden her iş gelir. Sen kucaklarsan ben paçalarını falan düzeltirim. <gasps> Anneciğim.
Tarzan gibi oldu. Ya nereye çekeceğim? Böyle kucağımda mı çekilecek?
Yo, yerinde çekecek.
Şöyle çekilse olmaz mı? Şöyle çekin bizi oğlumla. Böyle çekin. Tarzan ve Tarzan'ın oğlu. Yakında sinemalarda.
Uykun mu geldi? Daha çok işin var. Daha çok işin var.
Aynen uykusu gelecek bunun, hızlı olmamız lazım o yüzden.
Uyuyamazsın.
Bunun uykusu gelecek.
Esniyor yandan yandan.
E niye öyle oldu anlamadım.
Sen al bunu.
Gel aşkım, o şalyası akar bunun şalyası.
Her yerine al.
Hello. Ayakta çekemeyiz değil mi?
Hı?
He diyor bak.
Ayakta çekme şansımız yok değil mi?
<laughs>
Nasıl yani?
Hoppala, bye bye. Bye bye.
Nasıl koyacağız? Sırtı nereye gelecek?
Sırtı buraya gelsin.
Tamam.
Ha, ayaklarını uzatacağım.
O yüzden daha rahat olur.
Süpersin Alparslan bebeğim. E ne bu mızırlık?
Bir şeyler var, o nasıl şey
Çekiyor, çekiyor.
Bak bak burada ne var?
yapalım onu? Çeksin çeksin.
Burada ne var? Hadi benim oğlum gel al.
Alparslan.
Al anneciğim.
Baba.
Al benim oğlum.
Alparslan.
Oğlum. Çok güzelsin çocuk adam. E gülmen lazım Alparslan, sen güleç bir çocuksun.
Ah oğlum ah. Göbeğe bak şu. Ah Alparslan.
Aa, burada ne buldum? Ne buldum? Ne buldum? Ne buldum ben burada? Geldim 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 geldim.
Geldim geldim geldim.
Geldim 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 Alparslan'a. Geldim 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 geldim.
Alparslan'ı güldürmek için canım çıktı ya.
Geldim.
Evet.
Normalde kahkaha atan bir çocuk.
Şöyle görebilirsiniz nasıl güldürmeye çalışıyorlar.
Şaka gibi. Alparslan. Hadi benim oğlum. Alparslan al anneciğim.
Al.
Alparslan.
Alparslan son.
Gülüyor.
Tamam, diğer yaprakları deneyelim. Onları beğendiydim.
Deneyelim canım. Ver, nerede şapkası? Yaprağı nereye koyacağım? Takar mısın hayatım?
Dur. Nasıl? Böyle önde.
Öyle evet. Hayır, önden değil hayatım. Bu bir yarımdan, evet. Harikasın babacığım. Neler var burada? Harikasın ya. Alparslan göbeğe bak. Alparslan bebek. Alparslan bebek. Alparslan koparma. Aa, çok ayıp. Salyaları da akıyor. Ya bu kadar kahkaha atan bir çocuğun fotoğrafçıda bunu yapması beni çok üzüyor.
Ne yiyorsun ya? Güzel mi tadı?
Alparslan bu ne? <laughs> Çok komiksin.
O versen bana bir şey.
Aa bak burada ne var? Burada ne? Gidiyorsun. Sen çok büyümüşsün.
Ben hayalimi yapacağım dur. Padişahım çok yaşa.
Ben birazcık video çek.
Padişahım çok yaşa.
Sen de diğer taraftan çek.
Lan.
Büşra Hanım. Yakalandınız.
<laughs> Ağzının içi aydınlık görünüyor.
Oğlum elektrik çarpar babam, elektrik çarpar.
Çarpmaz ondan elektrik aşkım.
Emin misin? Islanıyor.
Onda elektrik mi var acaba?
Tamam
<laughs> Ağzının içini aydınlık çek. <laughs> Alparslan!
<laughs> burnunu
Şaka. Dişlerini çek, dişlerini. Çekebilirsen dur. Dur açarsa, gösterirse tabii o kadar. İyi midesi bulanıyor salağın. Tamam mı ablası? Var mı başka bir şeyin?
Yok, istemeyin bir kıyafet falan.
Yok.
Ya uykusu geldi zaten ya.
Renkler çok güzel oldu. Hayatım senin hava soğuk bebeğim sen.
Aşkım çok yaşa. Sana sallıyorum. Aşkım çok yaşa. Aşk.
Çıldırdım. Bak burada ne var? Alayım mı ben onu elime?
Kafamın üstünde tutmam lazım ama.
Dur bunu da ver. Kafana hangisi düşecek?
Şimdi balona bakar.
Dur bakalım.
Gördün mü?
Kafana hangisi düşecek acaba? Al anneciğim. Alparslan al anneciğim. Bunlar neymiş? Geldi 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 geldi. Geldi geldi geldi. Al senin balını.
Dur. Onu da çek.
Al.
Çünkü konsantrasyon ayağa gitti.
Tik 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 tik. Geldim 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 geldim. Geldim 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 geldim. Geldim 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 geldim. Bak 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 burada ne var? Ağzına bak. Bak burada ne var? Hani anneciğim? Al. Alparslan al. Oy çok tatlı oldu. Al anneciğim. Burada ne var? Burada ne var? Al.
Biraz bu tarafa doğru çevir kendini, ışığa baksın.
Buraya mı? Al Alparslan. Al. Hey. Alparslan bebek.
Alparslan al, al babacığım al.
Alparslan bebek. Işıklara sardı gene. <laughs> Salak.
Bak annen neler tutar. Bak bak bak.
Al aşkım. Al oğlum.
Bak bak bak. Alparslan. Bak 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 bak.
Canım, balım, peteğim. Al Alparslan al.
Bak bak bak.
İnat, çok inat. Al bak burada ne var? Bunlarla biraz oyna. Gelecek oyna. Al.
Parmağını ver sadece.
Ayağını havaya doğru kalk aşkım. Böyle havaya doğru dursun.
<laughs> Uçuyor.
Heh, hiç durmaz.
Biraz öne gelin ama.
Tamam sen iste. Sen iste yeter ki. Hani benim oğlum? Elim yenmiyor anneciğim. Alparslan çağırsanız oradan.
Alparslan bak burada ne varmış ya? Ne varmış teyzeciğim ya? He. He.
Ne varmış?
Gel.
Yürü, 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 yürü.
Gel. Gel. Gel.
Evet arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Daha sonuna geldik. Hepiniz kendinize iyi bakın.
Fotoğrafları merak ediyorsanız Instagram sayfasını şuraya bırakıyoruz. O sayfadan fotoğrafları görebilirsiniz.
Alparslan ne oldu oğlum? Alparslan çok huysuzlandı çünkü uykusu geldi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.